Yeter be. Seni, üz- seni üzen için üzülmeyeceksin artık ya.
Tamam unutuyorum ya. Haklısın.
O seni üzdüyse sen onu üzüyor musun?
Evet, ben ne üzdüyse ben de üzüyorum onu.
Kötü davrandıysa kötü davranıyor musun?
Evet, kötü davrandıysa kötü davranıyorum.
Ha, yaptıklarının aynısını yapıyor musun ona?
Ya yapıyorum ya.
Unutuyor musun onu?
Unuttum ya, bitti gitti vallahi öldü benim için ya.
Helal olsun sana be. Aferin ya, öldü bitti.
Vallahi.
Bitti şu andan itibaren yok.
Aa.
Sil numarasını bile sil.
Şey, tamam hey, bak vallahi siliyorum ha.
Sil ya. Engelle ya. Sen önce engelle ya.
Gitti benim için bitti.
Bırak ya, aferin ya.
Bak, gösteriyorum ha şimdi.
Ha, göster sil ya.
E ya Allah Allah.
Sil. Engel koy, bir daha ulaşamasın sana. Bırak. Bırak öyle kadın bizim başımıza gelmesin.
Allah Allah.
Bırak, hiç sevmedim ya zaten. Tanışmadan sevmedim ya.
Dur bir dakika neredeydi? Aha.
Tanışmadan sevmedim ya.
Sevgilim arıyor. Vallahi sevgilim arıyor. Vallahi bir dakika. Bir dakika dur na aman ha. Alo. Ben Buğra'yı sevmedim diyor.
Lanet kadın bak. Ya var ya <laughs> bu kadın var ya ciddi. Ama iyi ettik. Silmekle unutmakla iyi ettik. Gördün mü bak.
Ben Buğra'yı sevmedim diyor ama Yaver'i çok sevdim diyor. Ne diyorsun? <laughs> Vallahi billahi. Yaver'i çok sevdim diyor.